250 gram yeşil biber, 250 gram kırmızı al biber al geldik işte. Çırak geri almaya. Usta askerde hayalini kuruyorduk. Şimdi size gerçeğini yapacağım. Topak biberimizi koyduk. Biraz sarımsak, iki diş. Tat vermesi için ha, sadece tat verecek. Ondan sonra biraz ev salçası. Orijinal. Yapma mapma değil ha. Göpçüğünü ayıtlayak usta kendinin. Orijinal olacak. Orijinal olmazsa ne yerim ne de yediririm baba. Askerde biz bunu var ya hayalinden yaşadık. Biz bunu neler yaptık neler neler askerde. Bunun için Antep'e kaçık geliciydik, askerliği yakıcıydık. Domateslerimizi doğruyoruz. Zırtlı olmazsa ne yerim ne de yediririm. Çat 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 çat. Salçasını da giriyoruz şöyle. Emmuşa olacak. Yapma değil, orijinal. Rabbim oradan bir boşluk getir, karın boşluğundan olsun. Getir Allah'ına kurban oldum, getir bak. Bak ete, ver bıçağımı. Kalem gibi. Kasap işi bu, lokant işi değil. Zırtta. Tene tene olacak böyle tene tene. Yediğin yerde dişinin arasına girici. Makine makine yok. Makine çalışmıyor bizde, bozuk. Bizde zırh var. Aa şimdi ne oluyor? Aa tuzu, aa biberi, az da karabiber tat versin diye. Şimdi emmi uşağı edeceğiz. Emmi uşağı nasıl oluyor? Birbirine sarılıyor ya. Aynı onun gibi bak. Bak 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 bak. Allah'ını seveyim senin. Tepsiyi getir. Allah'ını seveyim senin. Gördün mü etli ekmeği? Tene tene. Götür fırına çabuk. İnce gevrek yapsınlar. Boş.
Ustam selam var, ince gevrek etli ekmek alıcı bu.
Yerisene, acımızdan öldük. Öldük ya, öldük. Vallahi öldük ya. Limonu da sıkıyor. Şöyle kattık bir. Aa şöyle de kattık iki. Ayran nerede? Bir bardak ayran. Aman Allah, tövbe ya Rabbi, tövbe ya. Etli ekmeğin tanesi sadece 80 TL. 63. yılda düvenimize bekliyoruz.